Evet, faiz indirimi yapacağız ki enflasyon da düşsün söyleminden sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın böyle borsacılar böyle bir kımıldanmaya başladılar. Dediler ki ya herhalde bu borsa güzel yerlere gidecek. Evet, borsacılar hakikaten çok fena. Yani e, böyle en ufak bir şey bekliyorlar ki hani bize yarasın. Tam bir kapitalist sistem edasında şu anda herkesin heyecanlı olduğu görülebiliyor. Peki gerçekte olur mu? Yani gerçekte hakikaten öyle bir şey söylediği için borsa yukarıya gider mi? Arkadaşlar bir kere borsanın e, teknik anlamda duruşunu ya da para girişlerini, para çıkışlarını sık sık konuştuk. Ve bunlarla alakalı sürekli olarak da bir geçmişten gelen bir beklentimiz var biliyorsunuz. Bazı şeylere pozitif bakıyoruz. E, bunun e, olması için ister bir haber düşer, e, ister doğasal bir olay olur, yani bir şeyler olur. E, bu zaten bir sebeptir ama gerçek olan şey aslında e, paranın yönü, paranın hareket ettiği şeydir. Ama elbette bunları tetikleyecek dediğim gibi işte Cumhurbaşkanımızın açıklaması gibi ya da doğal durumlar gibi bazı konular meydana gelebilir. Şimdi faiz, faizin inmesi enflasyonu gerçekten düşürür mü? Hayır. Enflasyon faiz ilişkisi esasında çok karmaşık bir ilişki. Yani işin içinde para politikası da var, işte yanlılık da var, paranın hangi yana doğru akmak istediği, güven durumu var, ekonomilere güven durumu var. Yani yatırım seçeneklerinin nasıl olduğu var. Böyle işte faizi indirirsek enflasyon düşer. Ya bunu <laughs> zaten denedik yani faizi faizi durdurduk, faizi indirdik, ne olduğunu gördük. Evet, T L'nin değeri şunca azıcık oldu. O yüzden arkadaşlar e, bu yanlış. Bana soru soru geliyor devamlı Instagram işte. Hocam böyle oldu ne olur falan diye. Esasında sizin aklınızda olan şey böyle bir şey söyledi. E, borsa yükselecek mi? Yani bence bu. E, o değilse bile o olmalı. Çünkü biz bu tarafla ilgileniyoruz. Muhtemelen ilk aklınıza gelen şey de budur diye düşünüyorum. Evet. E, böyle geriye dönen bir politikada ya da işte e, aklın oraya gittiği bir seçenekte evet borsalara olumlu yansıyacaktır bu ama zaten bunun e, yani böyle olacağı da belli. Yani bakış açıları var insanların. E, o insanları o bakış açılarından çıkartmak çok zor. Yani bir insan için değişim çok zor. Nasıl bunu biliyoruz. E, en, en zor şey bir insanın değişmesi. Kolay kolay değişmez insan. Yani değişebilse çok yetenekli bir varlık esasında. Çok başarılı bir varlık olur. Ama kolay kolay insan değişemez. Dolayısıyla da e, bu konuşmaları şimdi yapan insanların zaten yapacağını biliyor olmanız lazım. Yani çok ciddi bir sorun yaşadı ülke, ciddi problemler yaşadı. O bölgede bir, bir süre geçirdi, baktı ki aa olmuyor böyle. Bilene bırakıldı. Biraz rahatlayınca gene aynı şeye dönülür. Yani Nasıl anlatayım size? Şirketin patronunu değiştirmezsen, şirketin patronu aynı kalırsa, e, beklediklerinde o patronun bilgisi dahilinde olmaz mı? Yani şirketin patronunu değiştirmiyorsun. Diyorsun ki bu şirket bu patronla iyi gidecek. O zaman o patronun dahilinde bakmamız lazım konuya. <laughs> İnşallah anlatabiliyorumdur. Ee, anca bu şekilde anlatabiliriz. Yani başka türlü anlatamayız. Ama böyle sanki yeni bir şeymiş gibi işte faiz, faizi indireceğiz, enflasyon da inecek konusu değil bu. Şimdi K K M çözülüyor. Ee, oradaki bir dünya para var. Bak şimdi iki bin yirmi beşte iptal ediyoruz dediler. Önce yavaş yavaş zorluklar getirdiler. Olmuyor. Çünkü inanılmaz bir faiz yani. Dehşet büyük bindi üstümüze. O faizi hiçbir yerde alamaz ki. Doları da olan geliyor, eurosu da olan geliyor. Yurt dışında olan Türkler getiriyor buraya yatırıyor. Bedava para var diye. İnanılmaz sırtımıza bindiler. Şimdi öyle çözülmeyince diyor ki şimdi kanun çıkarttı, iki bin yirmi beşte sonlandırıyoruz diyor. Şimdi bak tamam. Buraya kadar yanlış olabilir. Sorun yok. Hata yapılır tamam. Ya normalde yapılmaması lazım. Ülke bu. Bakkal yönetmiyoruz ama tamam yaptık. Hatamızı yaptık. O zaman en azından bundan sonrası için eğer bu bilgili olan kişi ekonomi bakanıysa, işte İngiltere'den getirilen vatandaşımızsa o zaman ona bırakmaya devam edeceğiz. Bunlara hiç bulaşmayacağız. Bunlara hiç konuşmayacağız, etmeyeceğiz. Neden? Bizim ilgi alanımız değil yani. Tamam. Şimdi Ekonomi Bakanı'nın çalışmaları esasında e, eskiye nazaran en azından bilgi ve bilime dayalı ilerliyor. Fakat öyle bir zorluk var ki ortada, hani öyle faizi çektik, enflasyon indi durumu yok ortada. Bu söylediğim K K M ve sıcak paranın, yani sürekli sıcak para da geliyor ama işte bu devletin politikasıyla oluşmuş olan K K M'ye, e, kur korumalı politikaya gidiyordu. Tamam mı? Buraya kadar. Yani iki bin yirmi beşe kadar. Bu paranın şimdi çıkıp nereye gideceği önemli. Çıkar da dolara giderse elleri kaldıracağız. İnşallah gitmez yani. İnşallah gitmez. Çünkü zaman içerisinde bu borsadaki ve bu süreç içerisinde bir yıllık, bir buçuk yıllık çıkışlar, kaçışlar sıfır yedi sentte, sıfır beş sentte hisse tutuyor. Ya hissenin şu anki değeri bir doların üstünde olması gerekir. Aile hisselerinden birkaç tane var. bir doların üstünde olması gereken hisseler şu anda sıfır beş sent, sıfır yedi sent. Öğrencilerim de dinliyorsa buradan spoiler'ı alabilir. Fakat para yok. Yani kendi kendine dönen bir piyasa var. Blok çizen adam yok mesela. O yüzden tahtacı yapışıyor. Bir kademe, üç kademe ne dönersem kârdır. Ama borsanın yükseliş zamanlarını hatırlayın. Ya da işte Londra'daki fonların, Amerika'daki fonların, fonların bir kısmıyla burada hisse aldıkları zamanları hatırlayın. Blok çizerler, anladın mı? Yani şimdi bunları görmek olası. Para girişini görmek olası ama nasıl?
İşte ülkenin bazı durumları var. O durumları düzelterek, o durumları iyi hale getirerek. Evet, dediğim gibi bu söylemlerin, bu açıklamaların yerli yatırımcıya bir pozitif etkisi olur. Yerli yatırımcı der ki aa bak bu böyleydi, bu geri dönüyoruz ya da işte bu bir yoldu ya da bu bir döngüye girdi. Bu yöneticiler tarafından bir döngüye sokuldu. O zaman ben bu döngüde devam edeyim düşüncesi büyük para sahiplerinde olur. Yerli yatırımcılarından da bazıları olur. Küçük yatırımcılar işte ya acaba ne düşünüyorlar, öyle mi düşünüyorlar, böyle mi düşünüyorlar diye şu anda geziyor. Ama düşünmeniz gereken şey bu. Yani büyük paranın böyle bakacağı, bu açıklamaların bir döngüye girebileceği ve bu döngü çerçevesinde de borsaya pozitif etki edebileceği yönünde bir düşünceye sahip olabilirsiniz. Yani borsadaki görüntü de ayrıca e, bizim söylediklerimizi hatırlayalım. Ne dedik? on bin iki yüz seviyeleri dedik. Yani neresi? Şu, şu bölge. Bak görüyor musun? Buraları on bin iki yüz değil. Buralarda falan değil. Biz dokuz bin üç yüzlerde söyledik bunu yani. dokuz bin üç yüzlerde şuralarda e, on bin iki yüz seviyesi gerçek bir dirençtir ve bu direncin geçilmesi lazım dedik. İşte yok dokuz bin beş yüzde direnç var diyen oldu. İşte dokuz bin yedi yüzden döneriz falan diyen oldu. Hayır arkadaşlar. Bizim gerçek direncimiz on bin iki yüz seviyesi, on bin iki yüz elli seviyesi. Buranın üzerinde kapatırsak on iki bin falan diyorlar. Hiç. Buranın üzerine çıktığı anda borsa bambaşka seviyelere göreceğiz. on iki bin falan bunlar çok basit rakamlar. Tamam? Ama önemli olan şu on bin iki yüz elli, on bin iki yüz rakamından biraz uzaklaşmamız. Biraz uzaklaştıktan sonra bambaşka rakamlar görmemiz olası diye düşünüyorum. Öyle on bir bin, on iki bin rakamlar veriliyor her yerde. Neden? E bekliyor adam. Bir buçuk yıldır, bir yıldır bekliyor. Şu anda onun için on iki bin rakamı çok yüksek. Yani psikolojik olarak bu rakamı veriyor, tamam mı? Yani on iki bin şu anda çok yüksek. Neden? E bir senede, bir buçuk senedir boşta bekliyoruz. Para kazanmadı adam. on iki bin olsa süper olacak onun için. Ama yani buranın geçilmesi durumunda on iki binler falan hikaye, onu söyleyeyim. Düzeltme olmayacak mı ya? Olur tabii ki, düzeltme olmayan borsa mı olur? Düzeltmeler olur ama ciddi rakamlara, seviyelere gidebiliriz. Evet, gündemde olan konuyu şu faiz inerse ee, işte enflasyon iner konusunu böylece bir borsacı gözüyle nasıl bakmamız gerektiğini anlamış olduk. Ekonomide iyiye gider, kötüye gider, bu başka konu, tamam mı? Onun, onunla alakası yok ama biz bu tarafa bakacağız. Bu tarafta durum pozitif. Bu, bu açıklamalar bizim için pozitif. Başka bir şeyi yok. Borsa düşer çıkar, düzeltme girer, o sıkıntı yok ama bu açıklamalar pozitif. Paranın yönünün bu tarafa doğru döndüğü anlamını taşır. Ee, durum böyle. Gündemde olan şu altı yüz dolarlık e, şey konusu var. E, işte asgari maaş altı yüz dolar oldu ya altı yüz dolar yetmiyor konusu var. Ona hiç girmek istemiyorum. Akıl mantık işi değil. Yani açıklamalar çok perişanlık, e, işte verilerle Meksika'yla bizi ölçmeler ve Papua Yeni Gine'yle falan bizi ölçmeler var. E, çok enteresan durumlar yaşanıyor orada. E, insanlar yumurtayı kaça aldığını biliyorlar. İnsanlar sütü kaça aldığını, ekmeği kaça aldığını biliyorlar. İnsanlar eskiden yirmi bin lirasıyla araba alırken şimdi yirmi bin lirasıyla bisiklet alamadığının farkındalar. Yani Bak en az e, şeyi arttırımı poşete yapıyorlar. Marketten yirmi beş kuruş elli kuruş yapmışlar. Neden? Çünkü halkın neredeyse yüzde doksanı yüzde yüzü o poşetten enflasyonu ölçebiliyor. Tamam mı? Bak her şeye deli gibi zam geliyor. Bir tek ona biraz geldi. Hani yüzde elli, yüzde yüz falan yapıyorlar. Diğerleri yüzde üç yüz, yüzde dört yüz. Konuyu buradan anla. Yani çok basit ya ekonomimizin durumunu anlamak. Zor bir şey değil. Neyi engellemeye çalıştıklarına bak. Neyi durdurmaya çalıştıklarına bak. Ve neyi serbest bıraktıklarını önemsemediklerine bak. O konuyu anlarsın. Bir tane tweet paylaştım dün. Ee, konuyu biraz uzattık ama konuşalım madem geldik buradayız. Her zaman video çekemiyorum. Ee, dedim ki yurt dışına işte yedi yüz on lira olmuş ya. elli liraydı, otuz lira falan, tamam mı? yedi yüz on lira bir sene iki sene içine bak. Rakamlara bak yani. Dehşet rakamlar. Şimdi o postu paylaşırken ben şunu biliyorum. Kimse bununla ilgilenmeyecek. Neden? Adam yurt dışına çıkamıyor ki. Ya adam kendi şehrinden dışarı çıkamıyor. Ya şurada bir Karadeniz turu yapayım diyemiyor. Antalya'ya gideyim diyemiyor adam ya. Sen yurt dışından bahsediyorsun, adama post atıyorsun. Bak gidin Instagram sayfama, en az beğenilen post odur. Onun yerine işte ekmek ya da bir önce sigara şeyini paylaştım. Git sigara şeyinin beğenisine bak. Ya rezalet durumdayız yani. İnanılmaz kötü durumdayız. Ee, çünkü adam şeye çıkamıyor. Yani buradan yan şehre çıkamıyor. Sen orada yurt dışına çıkmışsın. Yurt dışı işte çıkış şeyini arttırmışsın. Ona ne yani? Adama ne? Hatta altına şey yorum gelmiş. İşte yedi yüz lira da versin yurt dışına çıkabilen. Allah yardımcımız olsun. Evet. Birbirinize düşman olmayın. Birbirinizi sevin. Birisine bir şeye dokunan size dokunmuyorsa o artsın bana ne ya demeyin. Çünkü sana da gelir ucu. Senin de böyle mıncıklar onu. Senin de zamanı gelince deler. Tamam? Birbirinize sahip çıkın. Hadi. Birbirimizden başka dostumuz yok.